iki bin yirmi dört Yaz Olimpiyatları yirmi altı Temmuz'da Paris'te görkemli bir törenle başladı. Yaz Olimpiyatları açılış töreni tarihte ilk defa stadyum ortamı haricinde bir yerde gerçekleştirildi. Sen Nehri boyunca tekne şeridi şeklinde düzenlenen açılış töreni izlemek isteyen binlerce kişi için üç yüz yirmi altı bin bilet satıldı. Paris daha önce de bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz yirmi dört yıllarında yaz olimpiyatlarına ev sahipliği yapmıştı. Böylece Londra'dan sonra yaz olimpiyatlarına üçüncü kez ev sahipliği yapan ikinci şehir olarak da tarihe geçmiş oldu. Olimpiyatlarda otuz iki farklı spor dalında iki yüz altı ülkeden yaklaşık on bin beş yüz sporcu yarıştı. Türkiye'den on sekiz spor dalında yüz bir sporcunun yer aldığı iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları on bir Ağustos'ta sona erdi. Türk sporcular olimpiyatlardan beş bronz ve üç gümüş olmak üzere sekiz madalyayla döndü. Olimpiyatlarda atıcılık on metre havalı tabanca karma kategorisinde gümüş madalya alan Yusuf Dikeç'in atış sırasındaki rahat tavırları ve yardımcı malzemeler kullanılmadan bir eli cebinde atış yapması gündem oldu. Ayrıca Türkiye olimpiyat tarihinde ilk kez atıcılık branşında madalya kazandı. Boksta kadınlar elli dört kiloda Hatice Akbaş gümüş madalya kazanırken milli boksör Buse Naz Çakıroğlu da kadınlar elli kilo kategorisinde gümüş madalya getirdi. Ulaş Berkim Tümer, Mete Gazoz ve Muhammed Abdullah Yıldırmış'tan oluşan klasik yay erkek takımı oyunlarda bronz madalya kazandı. Taha Akgül serbest stil yüz yirmi beş kilo bronz madalya karşılaşmasında olimpiyat üçüncüsü oldu. Milli güreşçi Buse Tosun Çavuşoğlu altmış sekiz kiloda, milli boksör Esra Yıldız Kahramansa elli yedi kilo yarı final karşılaşmasında bronz madalya kazandı. Milli tekvandocu Nafiye Kuş Aydınsa bronz madalya karşılaşmasında olimpiyat üçüncüsü oldu. Olimpiyatlarda Türkiye altmış dördüncü sırada yer aldı.